Hanımlar beyler, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle birlikte HyperX'in yeni oyuncu kulaklığı Cloud Core'u yakından inceliyoruz. Sevgili dostlar, HyperX'in Cloud ailesini sanıyorum bilmeyeniniz yoktur. Oyuncu kulaklığı piyasasında ilk akla gelen kulaklık modellerinin başında geliyor. Cloud ailesinin birçok modeli, özellikle Cloud'un ana akım serisi, işte Cloud 1, Cloud 2 veya Cloud Alpha'lar bilhassa çok tercih edilen oyuncu kulaklıkları. Ancak aile her geçen gün büyüdükçe de biraz isim karmaşası oluşmaya başladı. Özellikle ben de biraz hangi modelin neye göre konumlandırıldığını, hangi segmente hitap ettiğini anlamakta zaman zaman güçlük çekiyorum. Geçtiğimiz günlerde Cloud Stinger ailesinden söz etmiştik. O aileye mensup 3 modeli inceledik ve kıyas ettik aralarındaki farkları. Şimdi bugün Cloud Core isminde bir kulaklığı inceliyoruz. Baktığınız zaman ana akım Cloud ailesi içerisinde yer alan bir model bu. Zira Core ismi genelde o aile içerisinde bir ikinci isim. Yani öncelikle hangi ailede olduğu, sonra ise o aile içerisindeki yerini belirten isim geliyor. Mesela Cloud Stinger ailesi, Cloud ailesinin Stinger'ı. Burada da Cloud ailesinin Core'u olarak ele alabiliriz. Ancak Stinger'ların içerisinde de mesela Cloud Stinger Core yer alıyordu. Yani bazı isimler işte Core gibi, Alpha gibi veya S takısı gibi, bunlar segmentasyonların içerisinde de bir segmenti ifade ediyor olabilir. Yani Cloud ailesinin Core'un S'i veya Cloud ailesinin Stinger'ın Core'u gibi böyle uzayıp giden bir isimlendirme tercihi var HyperX'in. Biraz kafa karıştırıcı olabiliyor, kabul ediyorum. Mesela Stinger ailesinde Stinger Core modeli, kablolu Stinger ailesini ele aldığımızda, yani kablolu modellerini ele aldığımızda en donanımlı modeldi. Yani Core ismini taşıyan model. Fakat burada böyle bir durum söz konusu değil. Böyle de bir ilginç durum var. Cloud Core, Cloud 2 ve Cloud Alpha'yı ele aldığımızda onların bir tık gerisinden geliyor. Yani bir üçlü haline gelmiş oluyor Cloud ailesi. Cloud ailesi Cloud 2'yi ortalayacak olursak, yani ortaya alacak olursak Cloud 2'yi bir üstünde Alpha ve Alpha S oluşturuyor. Orada da tek bir isim takısı yok. Bir Alpha var düz model, bir de Alpha S var. Cloud 2 geliyor ve Cloud 2'nin altına da şu an bu inceleyeceğimiz Cloud Core geliyor arkadaşlar. Yani bunu niye anlatıyorum? Kafası karışacak olanlar var.
Neye göre, hangi segmente göre değerlendireceğini bilemeyenler olacak tahmin ediyorum. En azından bende oldu. Dolayısıyla ben de bir yardımcı olayım. Hani bu kulaklık hangi segmente geliyor, neyin altı neyin üstü, onu iyi ayırt edelim ki tercih yaparken de kıyas etmesi, yani neyle kıyas edeceğinizi de bilmek adına önemli bir detay olduğunu düşünüyorum. Evet, Cloud Core'u eğer Cloud 2'nin bir tık altı olarak konumlandırırsak ki fiyatlandırmasına falan baktığınızda da 100 lira falan daha ucuza satılıyor Cloud Core. Yani o bir tık gerçekten tam olarak bir tık gerisinden geliyor diyebiliriz. Teknik özellik bazında Cloud 2'lerden hiçbir farkı yok Cloud Core'un. Haliyle fark eden nüanslar genelde tasarımsal ve malzeme kalitesindeki nüanslar diyebiliriz. Bir de mikrofon tarafında bir farklılık var. O da çok kağıt üzerinde kalan bir teknik detay. Kıyas etmediğimiz için şu anda bu videoda kıyas etmediğimiz için onu birebir göremeyeceğiz belki ama mikrofon tarafında kullanılan farklı bir teknoloji durumu söz konusu olduğu için belki Cloud 2'nin mikrofonu daha iyi diyebiliriz. Bir genelleme yapabiliriz. Ama şu anda bizim videomuzda bir karşılaştırma olmadığı için Cloud 2'yi bir kenara koyalım. Doğrudan Cloud Core üzerine yoğunlaşalım. Niye? Çünkü Cloud Core birazcık daha yeni bir model her şeyden öte. Cloud 2'yi daha önce zaten yine kanalımızda incelemiştik. Hatta Alpha ile birlikte incelemiştik. Alpha S ile bir kıyas videosu çekmiştik. O videoya göz atabilirsiniz. Burada biz Cloud Core'un ne gibi özellikleri var, hangi teknik detaylarla geliyor, İsterseniz biraz daha yakından bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi kutu yanımda. Kutu içeriğinde böyle ekstra ne bileyim bir taşıma çantası, harici kulaklık pedi. Bunların hiçbiri yer almıyor arkadaşlar. Yalnızca kulaklık çıkıyor, ses kartı, harici ses kartı bulunan bir kulaklık, ses kartı çıkıyor. Bunun dışında tabii bir de mikrofonu da çıkartılabilir ama yani bunlar bir kutu içeriğinde beklenen ekstralar değil. Zaten kulaklığın yanında gelmesi gereken detaylar. Yani kutu içeriğinde herhangi bir detay yer almıyor sevgili dostlar. Göstermemi gerektirecek. O yüzden kulaklığı bir kenara koyabiliriz. Hatta şöyle durabilir. Ve işte hyperx Cloud Core sevgili dostlar. Zaten Cloud 2'ye, Cloud Alpha'ya, genel olarak Cloud ailesine aşina olanlarınız hiç yadırgamayacaktır. Tasarım anlayışı bakımından neredeyse birebir diyebiliriz. Yani konsept aynı, nüanslarda farklılıklar var. Ne gibi? Burada kullanılan malzeme kalitesi bir tutam daha düşük. Cloud 2'ye ve Cloud Alpha'ya göre tabii kıyasımızı ona göre yapıyoruz. Stinger'lardan da çok daha iyi. Onu da söyleyelim. Bununla beraber tasarımda mesela dikiş detayları vardır Cloud 2'lerin mesela şu kısmında. Burada bu dikiş detaylarını görmüyoruz. Gördüğünüz gibi daha düz bir tasarım tercih edilmiş. HyperX yazısı üst tarafta yerini koruyor. Kulak kapları Çok benzerlik gösterse de işte renk olarak burada sadece siyah, HyperX'in meşhur sembolü kırmızı tercih edilmiş. Bunun dışında bir RGB ışıklandırma filan söz konusu kesinlikle değil. Evet, mikrofonun çıkartılabilir olduğunu söyledik. Şöyle gösterebilirim. Böylelikle bu kulaklığı arkadaşlar telefonunuza bağlayıp kullanabilirsiniz. Çünkü 3,5 mm'lik jack'la kullanılan bir kulaklık esasında bu. 1 metre uzunluğunda bir kablo ile geliyor. Yani şu kulaklık kısmı apayrı bir düzen diyebiliriz. Şimdi diyeceksiniz 1 metre uzunluk çok kısa değil mi? Evet, çok kısa. Zaten bunu siz telefonla, ne bileyim notebook'la falan kullanırken yani daha mobilitesi yüksek bir şekilde kullanabilmeniz adına böyle tercihte bulunulmuş. Ses kartının bulunduğu ikinci bir kablo daha var. 2 metre uzunluğunda o. Artık yani 3 metreye yakın bir uzunluk oluyor. Hatta bayağı bir aslında kablo karmaşası yaratabilecek bir kulaklık Cloud Core bu manada. Klasik Cloud 2'lerde gördüğümüz bir ses kartı bu. 7+1 surround imkanı sunan, ses açma kapama, yine mikrofonu açma kapama gibi detaylarla süslenmiş. Çok fonksiyonlu olduğunu söyleyemeyeceğim. Ancak kullanımı kolay, gayet kaliteli duran bir ses kartı bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi 3,5 mm'lik jack'ını şuraya takarak kullanım yapabiliyorsunuz. Bunu aynı zamanda isterseniz şöyle yakanıza, üstünüze falan bir yerlere takabilmeniz adına şöyle bir mandalı yer alıyor arkasında. Böylelikle hemen üzerinizde hani durup o 1 metrelik kısmı da buradan bağladıktan sonra, şöyle taktıktan sonra kullanım yapabiliyorsunuz rahatlıkla. Çünkü biraz kablo karmaşası olacak. Yani böyle yerlere falan düşüyor bu artık çok uzun olduğu için. Yani 1 metre aşağıda, bir 2,5 metrede bu zaten bunu ucunu USB ucu taktığınız zaman bayağı uzun oluyor kablo. Dolayısıyla şunu yerlerde kaybedebilirsiniz. Bunu kaybetmeyin, bir daha uğraşmayın, yerden toplamayın diye işte bir yere asabilmenizi sağlayacak bir aparat düşünmüşler arkasında, mandal düşünmüşler. Gayet mantıklı. Kablonun kulaklıkla birleştiği nokta çıkartılamıyor arkadaşlar. Dolayısıyla da buna göre bir kullanım yapmakta yarar var. Yani bu kablo çıkartılamadığı için de taşınabilirliği biraz düşürüyor. Ama kendi kablosunun işte uzun olmamasının sebeplerinden bir tanesi de belki de bu diyebiliriz. Şimdi sürücülerden bahsedelim. Tabii ki en önemli kısım aslında bu. 53 mm'lik, yani olabildiğince büyük sürücülerle birlikte geliyor Cloud Core. Bu bağlamda Cloud 2'lerle birebir aynı olduğunu, kağıt üzerinde teknik veri manasında birebir aynı olduğunu söyleyelim arkadaşlar. 15 Hz ila 25.000 Hz arasında veya 25 kHz arasında da bir frekans değerine sahip bu kulaklık. Yine Cloud 2'lerle aynı. 60 ohm empedans değerine sahip olarak geliyor. Dolayısıyla her türlü telefonda tam verimli bir şekilde bu kulaklığı aslında kullanamazsınız.
Bazı telefonlar 32 ohm'dan sonra bir kulaklığı süremezler, süremeyebilirler. Ses kısıklığı gibi belki bir şey yaşayabilirsiniz. Belki detay kaybı gibi şeyler yaşayabilirsiniz ama ben denedim. Yani telefonlarda gayet hani güzel bir seste dinleme işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Hani ses kısıklığı gibi veya bir takım problemler yaşanmadan kullanabiliyorsunuz. Hani bunu çok fazla takılmayın diye söylüyorum. 60 ohm olması çünkü doğal olarak biraz yüksek. Yani standart kulaklıklar 16 ile 32'dir. Oyuncu kulaklıkları alabildiğiniz 32 ohm genelde olur. Ama Cloud 2'lerin kendisinde de var. Cloud Core'da da bu şekilde. Burada 60 ohmluk empedans değerine sahip güçlü sürücüler yer alıyor arkadaşlar. Zaten frekans değerleri de standart oyuncu kulaklıklarına kıyasla oldukça genişler. Yani 15 Hz ila 25 kHz demek gerek tiz tarafında gerek bas tarafında çıkabildikleri maksimum değerlerin çok yüksek olduğu anlamına geliyor. Zaten birçoklarımız için 20 ile 20 arası, o 20 Hz ila 20 kHz arasının dışına çıkan frekanslar aslında çok çok önemli değildir. Burada şu ifade edilir. Bu sürücüler o kadar iyi ki insan kulağının duyamayacağı seslere dahi gidebiliyorlar. Bu da demek oluyor ki 20 ile 20 arasında o standart arasındaki sesleri de daha dolgun verebiliyor. Yani kağıt üzerinde yazan da her zaman bir şey ifade etmez arkadaşlar. İşte 20 ile 20 arasında olması da sadece tek başına bir şey ifade etmez. Çok fazla kulaklıkları iyi veya kötü diye sınıflandırmamıza neden olacak detay vardır. O yüzden lütfen tek bir anekdota, tek bir teknik veriye dayanmadan genel olarak kulaklıkların hani mümkünse dinleyerek değerlendirmekte yarar vardır. Günün sonunda şunu söyleyebilirim. Hani benim bu kulaklığı kullanırken aldığım keyif ve nasıl bir müzik veya nasıl bir ses dokusu var, bunu anlatmak adına söyleyebileceğim şeyler. Bu kulaklık aman aman bir bas kulaklığı bir kere değil. Bu bir noktada iyi. Zira baslar özellikle oyunlarda kulak yorabiliyor. Kulağı gereksiz yere yorabiliyor. Bu noktada beğendiğimi söyleyebilirim. Bununla beraber tizler o kadar iyi ki patlama ve çatlamalarda özellikle ince seslerin kulağınızın içerisine çok net bir şekilde baskıladığını, çok net bir şekilde geldiğini hissettiğiniz için sesi çok yükseklerde, yani maksimum düzeyde kullanmak istemiyorsunuz. Bu kulaklık sürekli mütemadiyen full seste kullanmak isteyebileceğiniz bir kulaklık değil. Çünkü detayları gerçekten kulağınızın içine içine verebilen, oldukça net bir şekilde aktaran bir kulaklık. Dolayısıyla bir süre sonra kulağınız yorulabiliyor. Özellikle oyunlar için konuşuyorum. Tabii ki bir film, bir müzik dinlerken bu başka bir şey. Bu tamamen zevkle alakalı ama oyun oynarken mütemadiyen yani her an kulağınızın dibinde bir şey patlayabilir. Her an bir şey olabilir ve sürekli de bir silah sesi diyelim ki işte FPS oynuyorsunuz. Yani single oynarken de, yani single player oynarken de bir problem yok. Zaten demek istediğimi biliyorsunuz.
Daha çok Battlefield gibi, işte daha çok ne bileyim Call of Duty Warzone gibi daha böyle çatlaması patlaması bol oyunlardan söz ediyorum. Battlefield'da tank sesi bir yerden, uçak sesi bir yerden, işte havan topu sesi bir yerden, silah sesleri bir yerden çok çok fazla bir gümbürtü vardır. Dolayısıyla mesela onu oynarken ben ağırlıklı olarak testlerimi gerçekleştiriyorum. Bu kulaklıkla %100 ses düzeyinde uzun saat oynamak biraz kulaklarınıza eziyet etmek haline geliyor. Sesler çok dolgun. Her yerden her türlü detayı duyuyorsunuz. Kulağınızın içine bunu göndermeyi başarıyor. Standart oyuncu kulaklıklarıyla %100'deyken rahat rahat kullanım yaparsınız. Saatlerce oyun oynarsınız. Öyle çok fazla yorulduğunu hissetmezsiniz sesten dolayı. Ama bu kulaklıkta birçok detayı çok net, çok fazla fazla duyduğunuz için gerçekten belli bir ayarda, işte mesela 70'ten sonra, 80'den sonra fazlasıyla, yani Windows'un ses ayarı manasında yeterli gelebiliyor. Bu böyle bir kulaklık arkadaşlar. Müzik dinlemek dolayısıyla gayet zevkli, gayet, gayet keyifli. Yani tizi iyi olan bir kulaklık zaten normal şartlarda iyi bir kulaklıktır. Bas bir nebze daha farklı bir ton. Yani bası sağlayabilen çevresel etmenler var. Kulaklığı kapalı yaparsınız, izolasyonu sağlarsınız, çeşitli şeylerle bası yükseltirsiniz. Ama tizi sağlamak genelde biraz daha zordur. Şimdi bu tabii şuna geliyor. Bir kulaklığı kullanırken benim baktığım yegane şeylerden bir tanesi o kulaklığı ne kadar equalizer ayarıyla değiştirebildiğinizde, tonu ne kadar ayarlayabildiğinizdir. Şimdi bu kulaklıkla gelen bir ses kartı var. Üzerinde de ses açma kapama dışında ve 7+1 açıp kapama dışında ekstra bir detay yer almıyor ne yazık ki. HyperX'in Engineered yazılımı aracılığı ile bu kulaklık üzerinde yine aynı ayarları yapabiliyorsunuz ve bunun dışında bir ayar yapma sekmesi yer almıyor. Yani bu kulaklığın equalizer'ını kendi yazılımı üzerinden değiştiremiyorsunuz. Üçüncü parti yazılımlar kullanabilirsiniz. Kendi anakartınızı kullanabilirsiniz. Bazı anakartlar artık günümüzde USB'den bağlanan kulaklıkların dahi equalizer ayarını yapmaya, değiştirmeye izin veriyor. Eskiden böyle bir şey pek olmazdı. Son zamanlarda ben böyle şeyler de gördüm. Yani şunu söylemek istiyorum günün sonunda. HyperX kulaklıklarda zaten belli bir çıtayı aşmış durumda. Ancak yazılım tarafında geliştirmesi gereken şeylerin olduğunu hemen hemen her HyperX çevre birimleri incelemesinde söylüyorum. Burada da var. Yani böyle bir kulaklığın kesinlikle bir equalizer, yani detaylı bir equalizer. Öyle sadece yani bas kapama, tiz açma falan da değil. Yani bunu çok daha detaylı şekilde surround'un ayarlaması, hiçbir ayarı yok mesela. Surround aç kapadan ibaret. Ve ton olarak da aman aman bir getirisi yok. Yani kulaklığın kendisi iyi olmasa ben bu surround'u çok fazla beğenmezdim. Onu da ayrıca söyleyeyim. Ama kulaklığın kendisinin ses tonları, ses zenginliği, detay taşıma anlamında gayet iyi. Yani gayet iyiden de iyi hatta. Oldukça başarılı olduğunu gerçekten söyleyelim. Burada hemfikiriz ama 7+1 ton ayarı, ses ayarı, equalizer ayarı gibi şeylerin olmaması bu kulaklık için bence biraz yazık edildiği kanaati uyandırdı bende. Evet, ağırlık olarak 309 gramlık bir ağırlığı var. Burada Cloud 2'lerden bir ufak ayrılıyor. Daha hafif bunlar.
Ama çok büyük bir fark yok. Yani 5-6 gramlardan söz ediyorum. Orada 315 yanlış hatırlamıyorsam. 315-320 gram gibi bir ağırlığı var Cloud 2'lerin. Burada biraz daha hafif. Bu güzel bir şey. Daha uzun saatler kullanabilirsiniz. 53 mm kupalar olduğu için arkadaşlar bu arada çok geniş kulak kapları var. Bu kaplar sayesinde uzun saatler rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Bu kulağınızın ezilmesi, bükülmesi gibi durumlardan dolayı hani bir süre sonra acımaya başlar, yanmaya başlar ya kulaklar. Bu birçok kulaklıkta yaşadığımız bir durum. Burada daha az oluyor bu çünkü bayağı geniş tutulmuş. Zaten 53 mm tercihi biraz bana böyle gibi geldi. 50 mm artık günümüzde standart, 50 mm gerçekten bir insan kulağına tam oturuyor. Burada biraz daha büyütülmüş. Sanki bu birazcık da insanlar daha rahat kullanım yapsın diye tercih edilmiş gibi geldi bana. Çünkü 53 mm yani herhalde çok büyük marjinal bir fayda katmaz yani 50 mm bir sürücüye nazaran. Bence burada sürücüden çok kullanım rahatlığını yani konforu arttırmak adına bir tercihte bulunulmuş. Kablo uzunluğundan falan bahsettim. Bu kulak pedlerinin çıkartılabildiğini de ayrıca söyleyeyim arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde takamıyorsunuz. <laughs> Yani çok rahat bir şekilde takılabilen kulaklık pedi ben görmedim zaten neredeyse. Ama yani değiştirilebilir olduğunu söyleyebiliriz. Zaten HyperX'in diğer Cloud ailesine mensup ürünlerinde Cloud 2'lerde, Cloud Alpha'larda, hatta Alpha'ların yanlış hatırlamıyorsam kutu içeriğinde fazladan işte kumaş pedler, deri pedler ayrıca geliyor. Birden fazla pedle birlikte geliyor. Yani HyperX'ten bu pedleri temin etmeniz mümkün. Çeşitli üçüncü parti satıcılardan, işte AliExpress gibi yerlerden de aynı zamanda bu pedleri bulabiliyorsunuz. Haliyle eğer deri olduğu için, yani mesela deri istemiyorum diyorsanız ki bu böyle çok rahatsız eden bir deri falan değil. Ben deriden rahatsız olurum ama bu derilerden pek rahatsız olmadım. Bu kulaklıkların özellikle sürücülerin büyük olması bana büyük rahatlık sağladı diyebilirim. Kulaklarınızdan uzun saatler dururken bir sıkıntı çekmiyorsunuz. Hani ayarlama bazında da güzel bir detay. Bir kere kaliteli metalden üretiliyor biliyorsunuz. HyperX'in kulaklıkları genelde işte Cloud böyledir, Cloud ailesinde. Burada da yine metal kullanılmış şu touch kısmının içerisinde yer alan kısım ve ayarlama yapmanız da gayet standart, gayet basit bir şekilde. Ama tabii bu kulaklık kupaları dönmüyor biliyorsunuz. Yani genelde HyperX'te böyle yine tercih edilen bir detay bu. Şunlar dönmediği için de çok uzun saatler bunu boynunuza taşımak istemiyorsunuz. Zaten şöyle gördüğünüz gibi kapalı şekilde duran kulaklık yapısındalar bunlar. Yani şöyle şu şekilde duran hani standart oyuncu kulaklıkları vardır ya, genelde hani çok sık görürüz bunu. Genelde böyle dururlar oyuncu kulaklıkları. Bunlar öyle değildir. Bunlar profesyonel kulaklıklar gibi, DJ kulaklıkları gibi böyle içe doğru kapanırlar. HyperX'in kulaklıkları genelde. Dolayısıyla siz bunu boynunuza çok uzun süre tutamıyorsunuz. Yani kapandığı için bir de boynunuzu kıstırıyor. Çeviremiyorsunuz buraları da.
Bu bağlamda birazcık konforu düşük. Evet, bunu söylemek lazım ama Cloud ailesinde genel olarak böyle tercih ediliyor. Bu şekilde design tercihi söz konusu. Yani Core için geçerli değil yalnızca bu. Bu bir tercih meselesi. Kullanıcılarda biten bir mesele. Çok kafaya takılacak bir mesele olmadığı için de sadece bir anekdot olarak bahsediyorum. Onun dışında malzeme kalitesi son derece iyi. Cloud 2'lerle çok benzer zaten olduğunu söylüyorum. Haliyle hani burada çok ufak tefek minimal farklar söz konusu. Yani zaten aradaki fiyat farkından da anlayabilirsiniz bu farkları. Ses kartı kullanılan ses kartına kadar Cloud 2'lerle aynı diyebiliriz Cloud Core için. Şimdi gelelim mikrofona. Şöyle harici mikrofon dedik zaten. Hani ayırabiliyorsunuz bu mikrofonu, çıkartabiliyorsunuz. Böylelikle dışarıda rahatlıkla müzik dinleyebilirsiniz telefonunuzda falan. Bu anlamda güzel. Ben zaten çıkartılabilir mikrofonu her zaman daha çok tercih ediyorum. Bence kesinlikle standart hale gelmesi lazım. Böylelikle kulaklığı da rahatlıkla kullanabiliyor oluyorsunuz. Kolayca mikrofonu şöyle alttan takabiliyorsunuz arkadaşlar. Mikrofonun teknik özelliklerine baktığımız zaman 100 Hz ila 12 kHz arasında bir değer olduğunu görüyoruz. Gürültü önleyici özelliği tabii ki bulunuyor ama teknik özellikler çok bir şey ifade etmez. Tabii ki her zaman olduğu gibi bir ses kaydı alacağız. Birlikte onu dinleyeceğiz ve mikrofon performansını canlı canlı göreceğiz.
Evet arkadaşlar, şu an sesimi HyperX Cloud Core üzerinden duyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi Cloud Core'un mikrofonu üzerinden ses bu şekilde diyebiliriz. Mikrofonu da bu şekilde konumlandırdığınız zaman evet, <laughs> genel olarak sesiniz böyle yansıyor diyebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi ses açma kapama düğmeleri var. Hem kulaklık için hem de mikrofon için. Dolayısıyla buradan ses ayarı yapabiliyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş sesimi şu anda kısıyorum. Muhtemelen tekrar açıyorum, açıyorum. Kademe kademe mesela yazılım yüklü değilse herhangi bir ibare, bildirim ibaresi gelmiyor. Mesela bu bir handikap, kulaklığınıza da gitmiyor. Yani bir sesle falan uyarılabilirmiş buradaki durum. Hani sesi açıp kapadığınızı anlamıyorsunuz. Hakeza kulaklığın sesini açıp kapatırken de yalnızca Windows üzerindeki o ibareden anlıyorsunuz. Allah'tan o var yani. Onun dışında herhangi bir ibare yer almıyor. Keşke bunların sesini açıp kapatırken de kulağa yansıyan işte çeşitli seslerle uyarılar olsaydı yükselttiğine dair veya alçalttığınıza dair, ama ne yazık ki bulunmuyor. Mikrofonu tek tuşla da şuradaki anahtar üzerinden şöyle tabii evet kapatabiliyorsunuz, mute edebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Evet, mikrofonun sesi bu şekildeydi sevgili dostlar. İsterseniz videoya devam edelim.
Evet arkadaşlar, Cloud Core'dan genel olarak bahsettik. Teknik özelliklerinden de bahsettik. Son olarak söyleyebileceğim şey tabii ki PC'nin yanında çeşitli konsollarla, hatta piyasadaki hemen hemen her konsolla uyumlu. Kutu üzerinde zaten yer alıyor. PlayStation 4, Xbox One, Mac'lerle de uyumlu. Mobil telefonlarla kullanabiliyorsunuz. Nintendo Switch ve VR diye not düşülmüş. Evet, gördüğünüz gibi birçok komponentle, birçok ürünle birlikte kullanabiliyorsunuz HyperX Cloud Core'u.
Şu an Cloud 2'lerden 100 lira daha ucuz. Neredeyse aynı özelliklere sahip. Yani neredeyse teknik manada aynı işte detaylar var. Tasarımla ilgili malzeme kalitesi noktasında detaylar var ama yani 100 lira göreceli bir şey. Bu 850 lira, Cloud 2'ler 950 lira sonuçta ve dolayısıyla yani şöyle olabilir. Ben 850 liraya zaten zar zor geldim. Bir 100 lira daha yok dediğinizde Cloud Core imdadınıza yetişiyor. Ama gün şunu konuşalım. Ben 100 lira için bir tık düşük modeli almam. Yani 100 lira bir fiyat farkı değil benim nezdimde. Yani pazara çıktım, kulaklık alma niyetim var. İyi bir kulaklık alacağım. HyperX kulaklıkta karar kıldım, okeyim. 100 lira vermeyeyim demem. Bu farklar evet yine minimal. Hani yani 100 liraya değecek fark pozitif yönde yok ama negatif yönde de. Yani niye core modeli alayım? Hani ana model yer alıyorken. Birazcık daha ucuz olsa core modeli sanki daha tercih edilebilir. Daha bir de kulağa mantıklı gelir. Yani 100 lira farkla anlaşılmıyor ki. Yani bunun alt modeli 100 liraya mı yani? 100 liranın dolar karşılığı ne ki? Hani anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Biraz model karmaşası yaratıyor kısacası. Kafa karışıklığı yaratıyor ama özellikle zaten 850 liraya zor gelmiş. Yani olabilir, para biriktiriyoruz falan filan bazen. Bu 100 liralar çıkmıyor. Hatta zaten çıkmıyor. 850 lira da yok da işte zar zor kendiniz atıyorsunuz. Dolayısıyla ah ne güzel. Cloud 2 almıyorum ama Core yani aynısını alabiliyorum en azından diyebileceğiniz bir model olmuş. Cloud Core günün sonunda kesinlikle hani Cloud almaya karar vermiş biri için HyperX almaya karar vermiş veya oyuncu kulaklığı genel olarak alacaksanız zaten HyperX'e bakmadan geçmeyin derim. Şu sıra piyasadaki fiyatlar yüzünden bir şeyi tavsiye ederken iki kere düşünüyorum. Gerçekten yani tavsiye etmek öyle kolay bir şey değil yani. Alın abi. Yani 1,5 milyarlık kulaklığı ben size nasıl diyeyim rahat bir şekilde alın diye. Yani dünyada böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani kimse bu ürünleri normalde 850 birim, 950 birim vererek almıyor. Yani dünyanın diğer birçok ülkesinde en azından. Haliyle tavsiye ederken bazen elimi vicdanıma koyduğumda zorlanıyorum. Bunun HyperX'le de bir alakası yok. Genel hani bir benle de bir alakası yok. Başka şeylerle alakası olduğu için çok fazla üzerinde duramıyoruz tabii. Yani bizi ilgilendiren bir konu değil bu noktada belki ama hani kulaklıklar artık ucuz şeyler değil. Hani oyuncu kulaklıklar artık ucuz şeyler değil. Çok ucuz kulaklık aldığınız zaman da emin olun bir noktada sizi mutsuz edecektir. Malzeme kalitesi kötü kulaklık 2 gün sonra kırılır. Malzeme kalitesi düşük kulaklık 2 gün sonra işte pedleri dökülür. Sesi kötü kulaklık kullanıyorsanız ne kullandığınızı bilmediğiniz için hayatınız boyunca işte ya ben idare ediyorum. Evet ama iyisini bilmeyince neyle idare ettiğini de bilmiyorsun otomatikman. Dolayısıyla HyperX'in skalası yani bu Ürün yelpazesi çok geniş. Her bütçeye uygun ürün neredeyse bulunabiliyor. Bu manada tavsiye edilebilecek markalardan bir tanesi. Evet, Cloud Core'u da böylece incelemiş bulunduk arkadaşlar. Eğer kulaklıkla ilgili sorularınız olursa lütfen aşağı yorum olarak yazmayı unutmayın. Ayrıca genel olarak tabii ki görüş ve önerilerinizi de her daim açığım. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.